Manavgat'ta Mehmet Bey'in Yamaha Xmax 400 motoruna uzunlara destek 8'li power led uygulaması. Aynı zamanda kendisinin getirmiş olduğu ikili çift renkli hem sarı hem beyaz sis farlarını monte ettik. Selektör yapalım. Selektörde sisler sarı yanıyor. Uzunlarla beraber. Çakarları açalım. Çakarlarda beyaz yanıyor. Selektör. Arada selektör attığında da sarı selektör olarak vuruyor. Modları değiştirelim. Evet, direksiyondaki tuş takımımız. Hem aşağıdaki modlarımızı gösteriyor nasıl çalıştığını. Bu şekilde. Aynı zamanda uçak kanadı F1 stop çakar ve plaka üstü led reflektör uygulaması yaptık. Basalım. Kazası belasız iyi günlerde kullansın Mehmet Bey.